Biz İlahi Kelimetullah için yedi kıtayı yedi hilal ülküsünün yedi hilalciler olarak kınamıyoruz. Lanetliyoruz. Çünkü kınayanları görüyoruz. Biz kınamıyoruz. Allah'ın lanetiyle lanetliyoruz bu eylemi yapanları. Kınayanları görüyoruz. Kınayanların büyük bir çoğunluğu parti taassubu içerisinde kınama yapıyorlar. Birileri de parti taassubu içerisinde kınama mecburiyetinde kalıyorlar. Birileri de kendilerine taraftar oluşturma adı altında yazıyor da yazıyorlar. Konuşuyor da konuşuyorlar. Öyle kınama mı olur? Ben Diyaneti üfürükçü olarak nitelendiriyorum. Sabah namazına gelin, 90 bin camide sabah namazını kılalım, dua edelim. Bu öyle geçiştirilecek şey mi? Diyanet imamdır. Müslümanların imamıdır. Diyanet bu konuda, buradan geçimini sağlayan Diyanet bu konuda bütün imamları, müezzinleri, vaizleri, müftüleri İsviçre Büyükelçiliği'nin önüne mi götürür? Ya da biz de gelelim, milleti de toparlayarak, milleti de beraberce veya ülkenin en gözde olan bir yerinde İsviçre'yi protesto etme adına, İsveç'i protesto etme adına büyük bir alanda hem Avrupa sesini duysun Türkiye'deki Müslümanların, hem de dünya duysun, büyük bir organizasyon yaparak bu tepkiyi ortaya milletçe, Müslümanlarca, Müslümanların önünde bulunan Diyanetçe bu tepkiyi koymamız gerekiyor. Ve güvenliğini de devletin alması lazım. Devletin de buna ön ayak olması lazım. Bu devlet eğer bizim devletimizse, Müslüman Türk devleti ise, devlet de nasıl İsviçre devleti o kafiri koruduysa, güvenliğini aldıysa, bu milletin de bu tür eylemi yapabilmesi için ön ayak olmalıdır. Öyle ifade özgürlüğü demokrasinin temel bir parçasıdır. Ancak bir şeyin yasal olması mutlaka uygun olduğu anlamına gelmez diyerek geçiştirilecek bir mevzu değildir.